O sinirinizi, yapınızı korumanız gerekiyor. Buradaki en önemli özellik korumak. En önemli yapacağınız şey belinizi ve kuvvetinizi kaybetmemek ve kendinizi kollamaktır. Bunları kaybettiğinizse hastalığın teşhisini bulmak, öğrenmek, riskinizi hekiminizle kendi yaşam şartlarınızla bağdaştırmak. Ağrı kronikleştiyse tabii ki ağrı tedavisi diye bir şey var. Yani ağrılarınızı biz geçirmek için de bir şey yapıyoruz. Ama ağrı tedavisi fonksiyon tedavisi demek değildir. Yani hem ağrısız hem fonksiyonlu, hani her şeyi birden sıfıra dönmek ne yazık ki sadece işte bilgisayarlarda oluyor, formatlıyorlar, yeniden oluyor. İnsanın bedenini formatlayamıyoruz. Yani doğduğumuz güne ben yanlış bir hayat yaşadım, stop, ben 45 yaşındayım, 45'te stop, beni yeniden doğduğum güne geri getirin, seçeneklerimi öyle yapacağım demeyi ne çok isteriz değil mi?
Öyle.
Ama yok.
Peki hocam ameliyatta hangi cerrahi yöntemler kullanılıyor? Bel ameliyatı olan bir kişi kaç gün sonra sosyal hayatına dönüyor? O süreçte çok ağrı çekiyor mu?
Şimdi iyi senaryo istiyorsanız evet 3 santimle mikrodiskektomi yapıyoruz. Aynı gün ayağa kaldırıyoruz. Bu hastaların %80'inde böyle başarılıyız. Enfeksiyon olmuyor. 2 gün sonra işine dönüyor. Hastalık uygunsa, yapılan tedavi çok iyi giderse %80'de genelde böyle olur. Biz bu %80'i 90'ı tutturmak için ne yapıyoruz hekim olarak? Doğru hastayı seçiyoruz. Zorlu hastayı seçmiyoruz. Riski, çünkü onlarda tedavi şansı birdenbire düşecektir. Hiçbir zaman şunu unutmayın. %80 neyin rakamıdır? %80 sizden önce ameliyat olmuş 100 hastanın başarı oranıdır. Siz 101. kişisiniz. Sizin için bir istatistik yok.
Evet.
Siz tamamen her olasılığı yaşayabilecek yeni bir bireysiniz. O diğer 100 kişiyi ben size o kadar detaylı anlatabilirim ki biliyorum. Ama geleceği kimse görmediği gibi ben de görmüyorum. Sizi bilmiyorum. Bunun dışında hastalarda eğer hastalık tek bel fıtığı ve tek başlangıç fıtıkta ise bu.
Hı hı.
Eğer çift fıtığınız varsa otomatikman yaranız 8-9 santimlere çıkacak. Otomatikman mikro yapacağımız sistem yarıl açık olduğu için mikro şansınız yana konacak. Birkaç seviye yapılarak etraftaki kemikte gevşetme yapılacaksa, yani kemik doku kaybedecekseniz mutlaka taşıyıcılığı kazandırmak için oraya bir takım metal desteklerle taşıyıcı koymak zorundayız. Günümüzde metal dışında insanı taşıttırabileceğimiz sağlam bir materyal halen daha icat edilemedi. Bunun adını ister siz iyi olduğunu bilmek için, bana bu yakışır demek için platin deyin. İster adını demir deyin ama biz titanyumu bugünlerde çok iyi olduğunu bildiğimiz için biyo uyumundan dolayı titanyum kullanıyoruz.
Sizin belinizi kaymayacak, sizi taşıyacak ve yüksekte tutacak ve ortalama Türkiye ömrü Sağlık Bakanlığı istatistikleri 73 olduğuna göre kadın erkek arasında fark eder. Kadınlar biraz daha uzun yaşıyor Türkiye'de. Olduğuna göre size yapılacak işlemin en az 40 yıl daha kalıcı olabilmesi için evinize aldığınız hangi makinenin, hangi koltuğun 40 yıl taşıdığını da bu arada gözünüzden geçirin.
Geçirelim.
40 yıl olduğunu düşünürseniz sizde yapılacak cerrahi sırasındaki büyük işlemde kemik işleminin sizin bedeninizdeki hasarı onarmak için çok kuvvetli bir onarıma ihtiyaç duyduğunuzu, 40 yıllık, 50 yıllık bir onarıma ihtiyaç duyduğunuzu unutmayın. Bütün bunları yaptığınızda tabii ki tedavi, yatış, kan kaybı süresi yapılan her alternatife göre değişir. Başından itibaren söylediğim, hekiminiz size ne kadar vakit ayıracak? Siz bu tedaviye ne kadar vakit ayıracaksınız? Siz bunu ne kadar istiyor ve riskleri hakkında bilgi sahibisiniz? Ve hangi tedavi oluyorsunuz? Anlatıldığı gibi sadece mikrodiskektomi mi olmak istiyorsunuz? Ya da perkütan lazer diskektomisi olmak mı istiyorsunuz? Evet, bunlar yapılıyor. Ama daha ileri bir hastaysanız bunların hiçbirinin artık bir etkinliği yok. Çünkü siz bir çubukla da bir şey yiyebilirsiniz ama çok açsanız kaşıkla yersiniz.
Evet. Peki hocam ben bir soru sormuştum ama tekrar ona dönmek istiyorum.
Tabii, kusura bakmayın, atlamışımdır.
Yok yok, siz cevapla yarım kalmıştı. Şimdi bir handikap var. Bel ağrısı çeken kişiler, telefonumuzda varmış.
Hı hı.
Peki bel ağrısı çeken kişiler ortopediye mi gitsin, beyin cerrahına mı gitsin? Bu çok önemli çünkü. <clears throat> Yani burada insanlar farkında değil. Ve benim de hocam dikkatimi bir şey çekti. Ben açık konuşayım.
Tabii.
8 tane beyin cerrahına gittim. 4-5 tane ortopediye gittim. Sonuçta bir şey yok, hala aynıyım. Biraz daha iyiyim. Hani yürüyebiliyorum. En azından yayınlara, işe gelebiliyorum. Şöyle bir şey var hocam. Dikkat ettim, beyin cerrahı. Bütün gittiğim beyin cerrahları ameliyat dedi. Ortopedi sakın dedi. <laughs> Onu cevabını sizden alacağım. Telefonumuz var. Alo.
Alo.
Kazım Bey İstanbul'dan arıyorlar. Buyurun Kazım Bey.
İyi günler.
İyi günler.
Ben 2002 senesinde bir bel fıtığı geçirdim. Sağ bacağımda bir kasılma oldu.
Hı hı.
Beyin cerrahiye gittim. Bir tedavi uyguladılar bana. Ama bana hiçbir fizik tedavisi uygulamadılar. Ben onu soracaktım. Neden uygulamadılar?
Kızmazsanız hani geçmişte iki kişinin arasındaki diyaloğa, hani 11 yıl önceki bir diyaloğa bugün hani cevap vermek çok doğru olmaz. Hani siz biriyle 11 yıl önce bir şey konuşmuşsunuz.
Ne düşünmüş, niye yapmış?
Kazım Bey şunu söylüyor hocam.
Yani
Fizik tedavi herhalde Kazım Bey'in gibi bu rahatsızlığı çeken ve ameliyat olan kişilere sonradan fizik tedavi verildiğini biliyor herhalde ki onun için böyle bir soru sordu.
Ama hayır, ameliyat olmadım ben.
Ha, olmadınız.
Olmadım ve şu anda tekrardan nüksetti benim. Şu anda evdeyim zaten. Aynı rahatsızlığı tekrardan çekmekteyim şu anda.
Sizin sorunuzla aslında birleştirerek şöyle bir cevap verelim ona.
Tamam.
Şimdi tıptaki uzmanlık dallarını şu sebeple oluşturuyoruz biz. Teşhisi dediğim gibi pratisyen hekim de koyar. Yani tıp fakültesinin 6 yılını bitirmiş her hekim, yani hastasını muayene ettiğinde çok özellikli detaylar dışında hastadaki bütün teşhisleri koymaya muktedir olarak çıkar. Yapabilir yapamaz ayrı sorun ama yapmaya muktedirdir. Bundan sonrası tedavi seçmesi. Tedavideki karşılaşılan sorunları çözebilmek, yani tedaviyi yürütmek değil. Tedavide bir sorunla karşılaştığınızda o sorunu çözebilmek için uzman olmanız gerekiyor. Uzmanlığa gittikten sonra beyin cerrahları tabii ki beyin cerrahisi disiplini öğrendiklerinden sinir, sinir fizyolojisi, sinirin akışı, rahatlığı, şekli konusunda en iyi bilen kısımlardır. Onlar uzmandırlar. Ortopedistler de tabiri caizse kemiğin marangozudurlar. Yani insanı ayakta tutma, yürütme, fonksiyon verme, daha bir kemik mantığıyla düşünmeye yatkın bir eğitim alırlar. Fizik tedaviciler ise daha fonksiyonel, nasıl hareket ettiririm, nasıl kuvvetlendiririm gibi bir sonuç yaparlar. Aslında hastaların da tıbbın da istediği üçünün bir ortak takımda bir omurga merkezi gibi bir şeyde çalışarak insanlara ortaklaşa bir ürün sunmasıdır. Yani nasıl bir yemek için bir lokantaya gittiğinizde aşçılar bile çorbayı hazırlayan, ana yemeği hazırlayan pasta aşçısı, bunu büyük otellerdekilerden bahsediyorum.
Evet.
Yani bir yemek ev mutfağından bahsetmiyorum. Nasıl ayrı ayrıysa ama üçü de sizin ana yemeğiniz için ortak çalışıyorsa, hiçbiri birbiriyle bir kavga etmeden aynı mutfağın içinde bulunuyorlarsa doğru seçenek budur. Ama bu seçeneklere, bu çözümlere daha organizasyon şemamızda çok kavuştuğumuzu söyleyemeyiz. İnsanların mağduriyetlerinin bir kısmı da bu. Buradaki ana sorun şu. Hekim hasta sunumunu ilk planda hastaya anlatan kişidir. Ama sağlığı organize eden bizim daha büyüklerimizdir.
Evet. Peki hocam. <laughs> Ben anladığımı anladım. Benim dediğim gibi çünkü hani beyin cerrahları daha çok ameliyata, ortopediciler ameliyata yanaşmıyor bana çünkü bunu doktora sormuştum. Hani dedim ki böyle böyle kimisi ameliyat diyor.
Hı hı.
Kemiklerini alırsam neyle seni taşıtacağım dedi.
Doğru.
Hocam ben sizi bir daha programa davet etmek istiyorum.
Kısmetse.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz efendim.
Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Çok güzel bilgiler verdiniz. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugünlük de sağlıklı yaşamın sonuna geldik. Pazartesi günü farklı konu ve konuğumla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Siz de sağ olun.